Rant, imar affı, badem bıyık. İstanbul'un merakla beklenen AKP belediye başkan adayı belli oldu. Ya da göstermelik başkan adayı mı diyelim. O isim Salda'dan, Kaz Dağları'ndan ve imar barışından, bonus olarak da badem bıyığından tanıdığımız Murat Kurum oldu. Murat Kurum ismini ilk önce 17-25 Aralık AKP FETÖ kavgasında Emlak Konut Genel Müdürü iken bilgisine başvurulmak üzere ifadeye çağrılmasıyla duymuştuk. Sonrası önlenemez bir yükseliş. Kendisinin Çevre ve Şehircilik Bakanı görevine getirilmesiyle adetten olsa gerek eşi akrabası da bir yerlere getirildi. Eşi RTÜK Daire Başkanı Yardımcısı, eniştesi de Süleyman Soylu'nun atamasıyla Emniyet Genel Müdürlüğü İnşaat ve Emlak Dairesi'ne daire başkanı oldu. Daha önceleri imar affı bizim vatandaşın devletle olan barışı ifadelerini kullanan, övdüğü imar barışı binlerce canımızı alırken enkaz üstünde poz veren Murat Bey, şimdilerde ise depreme karşı en önemli tedbiri biz alırız diyor. Ha bir de firari müteahhitlerle poz veriyor. Kurumun görevi süresince Türkiye, Avrupa'nın plastik çöplüğünü en çok alan ülke oldu. İngiltere, İsrail ve Kanada'dan gelen çöplerin Adana'ya yığılması tepki çekti. Kurum ise bu durumu çöp değil, ham madde ithal ediyoruz diyerek savundu. Ne hikmettir ki memleketin son zamanlarının trend konusu olan önlenemez kira artışları da Murat Bey'in görev süresine denk geldi. Ancak kurum kaydedilen her rekorun ardından artışların suni olduğunu savundu ve yakında düşecek dedi. Kirası düşenler el kaldırabilir mi? Neyse, üzerine kitaplar yazılacak bir portreyle karşınızdaydık. Gelin şimdi hızlıca Murat Bey'in ülke adına yaptığı olumlu işlere bakalım.